Merhabalar. Bugün bulutlu bir İstanbul gününde ve Galata Kulesi'ne karşı bir kayıt almak istedim sizler için. Evet, karşımızda meşhur Galata, Galata Kulesi ve burası da Galata Köprüsü. Tarihi ve değeri çok önemli, çok güzel. Gerçekten gördüğünüz gibi buradan balık tutanlar, bu keyfi yaşayanlar, hobileri, kendilerini rahatlatanlar, yiyeceklerini kendileri elde edenler ve altında da gördüğünüz gibi bir sürü balık ekmek satan restoranlar, yiyebileceğiniz restoranlar var. Küçük küçük. Burası şu anda kaydettiğim yer Eminönü. Küçük tekneler yer alıyor. Biraz burada birlikte hareket edelim istiyorum. İstanbul'un bu güzel yüzünü görün. Seyir alemde olanlar var. Burada balık ekmek yapıp satan böyle şık tekneler var. Şöyle gösteriyorum. Evet, tarihi Kalyatayı Barbaros adını vermişler. Gördüğünüz gibi. Eminönü öyle güzel bir yer ki. İşte Osmanlı lokmacısı. Lokma yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Sıcak sıcak hemen şerbetli lokmanızı alıp yiyebiliyorsunuz. Diğer tarafta patlamış mısırlar. Süt mısır ya da közde mısır alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Harika kokuları var tabii. Eminönü Meydanı her kültürden, her çeşitten insanın ve e, ortamın olduğu bir yer. Simitçi. Vazgeçilmezlerden bir tanesi. Evet. Burada bir mısır tezgahı daha. Gördüğünüz gibi köz mısırlar. İçinde süt mısırlar. Bunlar da çığırtkanlar. Gel abla, gel abla diye. Ve meşhur turşucu, Eminönü turşucusu. Burada bardak bardak turşular satılıyor. Ve bardak bardak turşular balık ekmekle birlikte tüketiliyor. Yolunuz düşerse hemen gelin. Gördüğünüz gibi herkes bu lezzeti tatmak istiyor. Tam öğlen saatindeyiz şu anda da.
Gördüğünüz gibi tekneler kenarlardan görünüyor. Bir tarafta özellikle e, turistler ve vaktini değerlendirmek isteyenler için de hemen bir boğaz turu, adalar turu
Bir buçuk saatlik tura gidiyoruz. Tur Boğaz turu.
merkezi var. Yine bir mısırcı ve kestaneci yan yanalar. Gördüğünüz gibi kestaneler de kış mevsimi yaklaşıyor, sonbahardayız. Harika görünüyor. Evet, adalar turunda Kınalı, Heybeli, Büyükada gezdiriyorlar.
Adalara gidiyoruz. Adalar, Kınalıada, Heybeliada, Büyükada, Prince Island, Cezira, Emira, Cezira. Tarifeli seferlerle adalara gidiyoruz.
Evet, yine bir simitçi
Kınalıada, Heybeliada, Büyükada.
ve böyle teknelerle karşı kıyıya, Anadolu yakasına, Kadıköy'e, Üsküdar'a geçişler var buradan da. Evet, kısa bir e, mini bir e, Eminönü turu. Burada nefes almak, bu kültürü yaşamak bambaşka. Bir sürü noktalar var. Kısa kısa sizinle paylaşmak istiyorum. Vakit buldukça, fırsat oldukça. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.